Ankara Cemal Aydın tesislerinde düzenlenen törende İlhan Mansız kendisini bir yıllığına sarı lacivertli renklere bağlayan sözleşme imza attı. Ankaragücü Kulübü Başkanı Cemal Aydın törende İlhan'ın Türk futbolundaki yerinin ve kariyerinin belli olduğunu vurgulayarak eski kariyerini bulup Ankaragücü'ne ve Türk futboluna faydalı olması için birlik yaptık. İlhan çok kararlı ve azimli, kendisini milli takıma uğurlama arzusu içindeyiz şeklinde konuştu. İlhan Mansız da Başkan Cemal Aydın ve Ankaragücü camiasının kendisine çok güvendiğini belirterek benim hedefim milli takım, bunun için doğru adresin Ankaragücü olduğunu düşünüyorum dedi.
Son bir buçuk senede sahalardan uzak kalmıştım sakatlıklardan dolayı. Fakat bu sakatlık mevzusu aramızda hiç geçmedi ve yaptığımız görüşme de çok kısa sürdü. Özellikle başkan ve Ankaragücü camiası bana çok güveniyor. Ben de güvenenleri mahcup etmeyeceğime inanıyorum.